Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sütlü brokoli çorbası yapıyorum. Sizler de benim gibi çorba severlerdenseniz bu tarif tam size göre diyerek hemen malzemelerime geçiyorum. Önceden iki yemek kaşığı e, zeytinyağımı tencereme aldım. iki yemek kaşığı da tereyağı ekliyorum. Biraz yağımız erisin. Ondan sonra bir kuru soğanımı küp küp doğradım yemeklik. Ve iki diş de sarımsağım var, onu da ekledim. Biraz kavrulsun soğanımız. Daha sonra hemen tuzumuzu ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı. Yine karıştırıyorum. Şimdi brokolilerimizi ekledim. E, uç kısımlarını da aldım, sert olan yerlerini. beş yüz gram kadar kullanıyorum. Daha sonra malzemeler açıklama listesinde olacak. Oradan da takip edebilirsiniz. iki tatlı kaşığı da un ekledim. Yoğunlaşsın diye. Evet, biraz karıştırdım. Şimdi yarım litre suyumuz var. Hemen onu da ekliyorum. Duruma göre az gelirse biraz daha ekleyeceğim. Evet, e, şimdi kapağını kapatalım. Biraz pişmeye bırakıyoruz brokolimizi. Şimdi bu aşamada yarım litre süt ekliyorum. Tekrar pişmeye bırakıyorum. on dakika veya on beş dakika içinde pişiyor. Şimdi biraz baktım ben brokolilerime pişmiş. Hemen blenderdan geçirdim. Tekrar bir taşım kaynattım. Bakın, pratik ve çok lezzetli olan çorbamız hazır. Hemen sunumuna geçiyorum. File bademle servisini yaptım. Biraz tavada kavurduktan sonra şöyle yakından sizlere de göstermek istiyorum. İftar sofralarınızda yapacağınız lezzetli bir çorba. Şöyle deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.